Tekrar merhaba herkese. Ee, biraz önce yayınımızı yapamadık aslında, komik bir durum yaşadık. Şimdi e, biz çiftçi arkadaşlara ürün teslim ederken e, altta e, ürün gelişmesine tarak düşümleri olmayacağını söyledik. E, alt ve üst kozaların aynı büyüklükte olacağını iddia ettik. Ve artık kapakların da beşli patlayacağını yüzde seksenini iddia etmiştik. Bu konuda şimdi arkadaşlardan e, bir takım bilgiler almak istiyorum. E, sizin fikrinizi alabilir miyim Mehmet Bey?
Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz e, her sene kullandığımız ilacı yani fazla verim alamıyorduk. Bu sene Salih Sürücü bize ulaştı. Bize bir ilacı yani deneme amacıyla kullanın dedi.
Deneme amacıyla.
Biz bu ilacı kullandıktan sonra pamuğun her gün gelişmesini gördük.
Evet.
Yani kozaların alttaki ve üstteki tarakın düşmemesi, yani bunlar hepsi mevcut.
Evet. Kapakların, kapakların beşli olması yüzde seksen.
Evet, evet. Yani biz memnunuz ilaçtan.
Geçen, geçen seneki rekor, bu kıyaslama yapalım.
Geçen sene dönümlü, evet, geçen sene dönümlü beş yüz beş yüz elli kilo alıyorduk.
Evet.
Ama bu sene biz altı yüz elli yedi yüz, evet, rekoru ben kendi kullandığım ilaçtan ben dönümlü bir ton aldım.
Rekoru söyleyin. Söyleyin rekorunuzu. Evet.
Yani ben memnunum.
Evet.
Gelecek sene içinde Salih Sürücü'ye de şimdiden haber saldım. Dedim bu ilacı kullanacağım. Benim ilacımı ayırın.
Bir rekordan bahsettiğiniz farkında mısınız?
Evet.
Şu an e, şöyle söyleyeyim.
Yani buna
E, bu çevre köylerde bizim e, çevrede tanıdığımız çiftçiler şu an rekor e, bizim elimizde. Ben de Mehmet'in elinde olduğu için.
Evet.
AGROZYM sayesinde mi?
E, AGROZYM
Aynen. AGROZYM sayesinde eskiden beş yüz elli alıyorduk. Şu an e, dokuz yüz otuz alıyoruz.
Yok.
Yani fark yüzde kırk.
Müthiş bir, müthiş bir olay.
Geçen seneye göre bu e,
Serdar abi zaten fark da ortada.
Şöyle.
geçen seneye göre yüzde kırk fark ediyor.
Evet.
Yani biz geçen sene beş yüz elli alırken bu sene dokuz yüz otuzdan alıyoruz dönümüne.
Pam-, pamuğunuzu e, toplatıyorsunuz değil mi çiftçilere?
Evet.
Evet, elle yani e, bir şeye kıyamadığımız için, pamuğa kıyamadığımız için elle toplama yapıyoruz.
Zaten
Evet.
Yani
biz
mutluyuz.
Evet. <laughs> Şu an.
biz bunu da
Yani mutluyuz.
Evet.
yani biz söylemek istemedik ama abimiz bizim için buraya gelmiş.
Evet.
Mecbur söylüyoruz. Çünkü köyde bize soran var, dönümü kaç geliyor, farklı bir ilaç kullanmışsınız, nasıl oldu? Yani biz hemen hemen kimseye söylemek istemiyoruz. Çünkü biz bu yolu bulduk artık.
Tabii ama bizim sizin gibi dost, dostlarımız da bunu Türkiye'ye yaymak
Ee, inşallah kısmet olursa e, gelecek seneye beş yüz dönüm ve bin dönüm arası e, pamuk ekeceğim.
Evet.
E, tekrardan sizinle beraber bir şekilde e, çalışacağız inşallah.
çalışacağız.
Biz elimizden geldiği kadarca e, size yönlendiririz.
Söylüyoruz da zaten.
Evet.
Hani e, Sizin kullandığımız ilaçlar gerçekten bize çok faydası oldu.
Evet, söylüyoruz yani.
Ya memnunuz sizden.
Evet, ilaç değil de gübre diyelim.
Aynen.
Besin, besin maddesi diyelim.
Besin maddesi.
Evet, besin maddesi.
Evet.
Yaprak gübresi diyelim.
Evet. Yaprak gibi.
Yaprak gübresi.
Ee, şimdi AGROZYM, şöyle söyleyeyim. Agrozim'le tanıştıktan sonra sizin bu kadar mutlu olmanız ve veriminizi arttırmanız bizim size dokunmuş olmamız çok güzel bir şey zaten. Ya başarmak istediğimiz şey de çiftçinin e, maliyetlerini aşağı çekmekti aslında.
Evet.
Doğru.
Burada aslında seneye siz şunu da göreceksiniz. Seneye sulamayı daha azalttığınızı fark edeceksiniz.
Doğrudur.
Normalde e, yılda kaç sulama yapıyorsunuz burada?
Her sene bir sekiz dokuz su veriyoruz.
Şimdi e, bir sulama eksik yaptırsam size ne diyorsunuz bu konuda?
Daha güzel. Bizim için daha avantajlı.
E, elektrik parasından tasarruf etmiş olursunuz değil mi?
Yani.
Bizimki G A P projesi olduğu için, bizim e, G A P proje olduğu için elektrikle hiçbir sıkıntımız yok.
Hı?
Ama G A P projesi de bizi taksitleme yaptırıyor. Biz çiftçi olarak mağduruz.
Evet.
Yani ilaçtan değil.
Evet.
İlaçtan görüyorsunuz zaten sıkıntı yok.
İşletme maliyetleri zaten yük boynunuza, bir de o var.
Evet.
O geliyor değil mi üstünüze yük?
Evet. Evet. Bir de işte e, pamuğun bir de fiyatın az olması, çiftçinin kurtarmaması. Yani görüyorsunuz bu pamuğu yetiştiriyorsun.
Evet, evet.
Türkiye'de bir Şanlıurfa'da en fazla pamuk üretilen ili olarak, ama yalnız fiyat konusuna geldi mi yani hiçbir mutlu değiliz.
Evet. Evet. Evet, onu şöyle, o, o ekonomik, e, onu bakanlıklarla <laughs> istişare ederseniz daha çok sevinirim.
İlaç yani
Şimdi bizim bizim yapacağımız konu şu. Biz e, buraya arkadaşlarımıza, ben hatta telefon açtım Yusuf kardeşimize. Hasattayım deyince hemen üşenmeden arabama atlayıp geldim. Kayıtları çekmek istedim. Çünkü bu kayıtlar bütün çiftçiler için çok önemli, inanın.
Evet.
Bakın burada biz düzmece bir e, video çekmiyoruz. Bu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu dostlarımız bizim, e, gerekirse bana ulaşırsanız telefonlarını da verebilirim.
evet.
Fikirlerini de alabilirsiniz. Yani Bozova Köyü, Kilik Köyü burası.
Kirli köy.
Bozova ilçesi Kilik Köyü burası. Yani başarılı bir uygulama yaptık burada. E, bütün bölgelerde aslında böyle. İlerleyen zamanda bu videoları göreceksiniz. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Sizin sormak istediğiniz şey var mı bana?
teşekkür ederiz. Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Siz sizler olmazsanız biz de olmayız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.